Gitti, kan doldu her iki gözüm, dilimde kurudu son iki sözün, dilimde kurudu son iki sözün. Hem aşık hem yetim hem de öksüzüm, hem aşık hem yetim hem de öksüzüm. Bu ne sevgi ah,
Ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap.
Bu ne sevgi
Ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap.
Nasibin
olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarim elinden.
Nasibim
olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarim elinden.
Uzayıp giden o tren yolları, uzayıp giden o
tren yolları,
açılıp sarmayan yarın kolları, açılıp sarmayan yarın kolları, bir beyaz mendili sallayışını unutmam o gece ağlayışını. Allah rahmet eylesin.
Ay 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 ay. Sağ ol Mehmet abi, ağzına sağlık.